Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clarks Cicaverse eventi boyunca alabileceğiniz 15 ayakkabının nerede olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Ve bu 15 ayakkabıyı ilk bulan 100 kişiye gerçek dünyada ayakkabı yollayacaklarını söylüyorlar Twitter'dan. Evet gençler, o zaman ayakkabıları bulmaya başlayalım. Şimdi öncelikle lobidekilerle başlayacağız gençler. Hemen şuradan başlayalım. Shop'umuzun sağ tarafına gidiyoruz. Burada bir tane ayakkabı var. Hop aldık. 1. Tamam mı? Buradan devam ediyoruz. Bunu alıyoruz. 2 oluyor. Sonrasında yürümeye devam edelim gençler. Şuradan da bir tane ayakkabı aldık. Hop etti 3. Tabi buradaki sayı 4 çünkü ben videodan önce bir tane bulduğum için benim sayım bir fazla artıyor. O bulduğumu da sizlere göstereceğim. Hemen buradan BMX Race'in yanına geliyoruz arkadaşlar. Şu an videomuzda bulduğumuz 4. ayakkabı burada. Sonrasında biraz daha ilerliyoruz. Parkurun şurasında bir tane var. Evet gençler. Buraya doğru gidiyoruz. Ve alacağımız 5. ayakkabı olacak bu. 5. ayakkabıdan sonra arkadaşlar parkur mini game'ine gidiyoruz. Parkur mini game'ini açıyoruz buradan. Quick play diyebilirsiniz. Sonrasında parkura başlıyorsunuz gençler. Parkurda birazcık ilerleyeceğiz. Bu parkurda toplamda 3 ayakkabımız var gizli. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan atladık atladık. Buraya geldik. Böyle atlayalım. Buraya geldik. Gençler, benim videodan önce bulduğum ayakkabı tam olarak burada oluyor. Karakter şu an parladığı için görebiliyor musunuz? Hemen şöyle yaparsak büyük ihtimalle düzelecektir. Aynen. Normalde burada bir tane ayakkabı buluyorsunuz arkadaşlar. Fakat ben bunu videodan aldığım için şu an gözükmüyor. O zaman hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Buradan parkurumuzun ikinci aşamasına gitmemiz gerekiyor derken aşağı düştük. Hop buraya geldik. Burada bulabileceğimiz 7. ayakkabı arkadaşlar. Parkurun birazcık ilerisinde, buradan hemen devam edelim. Şuradan şuraya geliyoruz. Buraya geldik. Gördüğünüz gibi ayakkabımız da gözüktü zaten. Hemen onu alacağız birazdan. Parkuru yapmaya devam edelim. Buradan ilerliyoruz. Şuraya atladık. Şöyle buraya geçtik. Bulacağınız 7. ayakkabı burada arkadaşlar. Ayakkabı alıyorsunuz ve sonrasında 3. aşamaya geçiyorsunuz. Burada da bir tane ayakkabı mevcut. Yanlış yere gittim. Hemen şöyle gidelim. Onu nasıl alacağımızı gösteriyorum şimdi. Buradan zıplıyorsunuz arkadaşlar. Normalde şuradan devam etmeniz gerekiyor parkuru yapmaya. Fakat buraya geldiğiniz zaman şurada bir ayakkabı daha bulacaksınız. Şu anlık bildiğimiz kadarıyla parkur minigame'inde başka ayakkabılar yok arkadaşlar. Bunları topladıktan sonra exit yapabilirsiniz. Evet. Şimdi gençler, parkur minigame'indeki bütün ayakkabıları da gösterdiğime göre sırada BMX Race var arkadaşlar. BMX Race'e gidiyoruz. Şimdi gençler, burada da 3 tane ayakkabımız mevcut. Hemen BMX Race'e başlatalım. Quick Start dedim. Burada da bulabileceğimiz 3 gizli ayakkabı var. 2, 1. Hızlıca başlayalım gençler.
Bir tane ayakkabımız şunun içinde miydi? Evet, şurada olması lazım. Atlayamadım. O yüzden etrafından tekrar dolaşmam gerek. Bisikletiniz arkadaşlar yavaşsa güzel atlamayacaktır. O yüzden birazcık geriye gitmenizi öneririm. Hemen şöyle şunu aldık. 9. ayakkabımız oldu. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parkurda toplamda 3 tane ayakkabımız var. Pardon, 4 tane ayakkabımız var. Fakat bir tanesi gizli. Onu videonun sonuna koyacağım. Gizli olan ayakkabıları. Bunu da aldık. 10. ayakkabımız oldu. Son bir tane daha gözle görülür ayakkabımız var. Evet, burada. Onu da alacağız. Şöyle dönelim. Evet, bunları aldıktan sonra 11 oldu arkadaşlar. Exit yapabiliriz. Evet gençler, son olarak gözle görülebilir olan, yani gizli ayakkabı görevlerinden olmayan bir tane ayakkabımız kaldı. O da shop'ta bulunuyor arkadaşlar. Shop'a gidiyorsunuz buradan hızlı bir şekilde. Geliyorsunuz arkadaşlar buradan shop'a. Tıklıyoruz. Shop'a teleport atıyoruz. Buradan shop'a doğru ilerliyorsunuz. Burada alabileceğiniz vesaire şeyler var. Dümdüz ileriye gidiyorsunuz ve bir tane ayakkabımız da burada bulunuyor arkadaşlar. Bu ayakkabıyı aldıktan sonra da bizim totalde 12 tane ayakkabımız oluyor arkadaşlar. Fakat bizim bulmamız gereken 3 tane daha ayakkabı var. Ama bu ayakkabılar oyun içerisinde gizli arkadaşlar. Oyunun yapımcıları Twitter'dan bize ipuçları vererek bunları bulduruyor. Her birini bulduğumda videonun sonuna montajlayacağım. Şimdilik ben videoyu burada durduruyorum. Benim için uzun bir süre, sizin için bir saniyelik bir geçiş olacak. Arkadaşlar herkese merhaba. Artık 13. ayakkabıyı alabiliyoruz bize verilen birkaç tane ipucu sayesinde. Şimdi gençler, 13. ayakkabıyı almak için öncelikle shop'u açıyorsunuz. Ve tab'a bastığımda gördüğünüz gibi burada XP sayım var benim. Bu XP sayım benim bu shop'ta kullanabileceğim para miktarım oluyor. Ve buradan almamız gereken özel bir eşya var arkadaşlar. Tan Shoes'u almanız gerekiyor. Bunu aldıktan sonra equiplemelisiniz arkadaşlar. Shoes'a geliyoruz buradan. On diyor fakat equipleyemedik henüz. Şunu kapatalım hemen buradan şeyimize tıklayalım. Inventory'mize gelelim. Evet, inventory'me geldiğim zaman burada equip'e tıklıyorum. Ve bu ayakkabılar benim ayağımda oluyor şu an. Bunları giymiş bir şekilde breakdancing'e geliyorsunuz arkadaşlar. Ve dance'e basıyorsunuz. Fakat oyun başlamadan önce bütün canlarınızı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakın, ben bütün canlarımı şu an bitirdim. Gördüğünüz gibi 0 0 0 0 hiçbir hamleyi yapmadım. Ve arkadaşlar bunu yaptığınız zaman gördüğünüz gibi gizli görevi bitirmiş oluyorsunuz. Ve 13. ayakkabı bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Evet, sonraki ayakkabıların ipuçları geldiğinde hemen videoya ekleyeceğim. Evet gençler, 14. ayakkabının alınışı için BMX Race'e geliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde oyunu başlatıyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey BMX Race oyununda Clarks'ın kuruluşunun, Clarks markasının kuruluşunun yılı 1825 olduğu için sırayla 1, 8, 2 ve 5 numaralı rampalardan atlamak arkadaşlar. Buradaki rampamız 1 numaralı rampa. Hemen şöyle arkamı dönüp göstereceğim. Gördüğünüz gibi 1 numaralı rampa.
Ondan sonrasında 8 numaralı rampadan atlamamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. 8 numaralı rampa hemen arkamızda kaldı. Geri dönelim. Şu şekilde bu rampadan atlayacağız çünkü. Şöyle bu rampadan da atladık. Sonrasında 2 ve 5 numaralı rampalarımız kaldı arkadaşlar. Onlar da yan yana zaten. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Bu rampamız 2 numaralı rampamız arkadaşlar. Ve sonrasında buradan dönüyorsunuz. Ve 5 numaralı rampadan atlamanız gerekiyor. Buradan 5 numaralı rampadan da atladık. 1825 tamamladık. Ve arkadaşlar bunu yaparken başka hiçbir rampaya dokunmazsanız, yani bu görevi başarılı bir şekilde yaparsanız bu ayakkabıyı buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gizli görevimizi yapmış olduk. Artık son bir gizli görevimiz kaldı. Evet arkadaşlar, onu da bulduğumuzda ben videoyu devam ettireceğim.
Down to the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain, it sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly, you said myself that this is the last. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth. Now I'm on the ground.